Herkese merhaba. Şimdi de Amasya çöreği yapıyoruz. Amasya çöreğimizin ilk önce haşhaşını kavurmakla başlıyoruz. Yani çöreğin içine girecek olan haşhaşı kendim yapacağım bizzat. Onu da göstermiş olacağım. Bir çay bardağı kadar evde mavi haşhaş vardı zaten. Bunu önce biraz kavuruyoruz. Ondan sonra dövmeye geçiyoruz. Bir kokusu çıkana kadar kavurmam gerekiyor. Evet, böyle kavurmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar e, haşhaşımızı çok güzel kavurduk. Kokusu çıktı. Ve böyle bir sarımsak döveceğiyle eziyoruz. E, az olduğu için robota koyamadım. Aslında biraz daha fazla olsaydı robota da çok güzel çekilirdi. Ama yani çekmez robot, çok az olduğu için. Bu şekilde yavaş yavaş sarımsak döveceğiyle döveceğim ve sonra yağını ekleyeceğim. Şimdi e, robota atmaya karar verdim. Çok zor oluyordu tavada. Şimdi buraya atıp bu şekilde çekeceğim. Evet, çekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biraz da yağını ekliyorum. Bir su bardağına yakın yağ ekleniyor. Biraz da iki üç yemek kaşığı da şeker ekleyeceğim. Ve şimdi şekerini, yağını ekledim. Tekrar karıştıracağım. Evet, evde dövülmüş haşhaş yaptık. Evet, bu şekilde boşalttık arkadaşlar. Dövülmüş haşhaşımız hazır. Evet, Amasya çöreğinin şimdi hamurunu yapıyoruz. Hamuru için üç su bardağı un aldım. Bir tane yumurta beyazı koydum. Sarısını üzerine sürmek için. Yarım paket yaş mayamız var. Ondan sonra bir su bardağı su, sütümüz ve bir su bardağı da su ekleyeceğim. Sonra bir çay kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı da şeker. İsteyen biraz da ekleyebilir. Ondan sonra bunları bir güzel karıştırıp yoğuracağız. Mayalandırmaya bırakacağız. Evet, yoğurmaya başlıyoruz yavaş yavaş. Yumuşak bir hamur olacak bu. Biraz da suyunu ekleyeceğiz.
Hamurumuzu yoğurduk. Bu şekilde yumuşak bırakıyoruz ve yarım saat dinlendirmeye bırakacağız. Mayalanacak. Evet arkadaşlar, şimdi Amasya çöreğimizin hamurunu böyle açıyoruz bu şekilde. Şimdi burada kendi yaptığım çörek, haşhaş, haşhaşı sürüyoruz. Hepsini dökebiliriz aslında. Ne güzel böyle seriyoruz her yerine. Şimdi bunu dörde bölüyoruz. Ve bunları üst üste koyuyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrar açıyoruz. Evet, biraz dökülüyor. Fazla sürmüşüm galiba. İnceltebildiğimiz kadar inceltiyoruz. Biraz büyütmeye çalışıyoruz. Biraz bayağı bir inceltiyoruz. Şimdi şeritler halinde kesiyoruz. Böyle. Bir tane göstereyim size arkadaşlar. Bunu böyle yuvarlıyoruz. İnce şeritleri bu şekilde kendi etrafında döndürüyoruz. Kalın yerlerini ayarlıyoruz. Ve bunu kopardım. Böylece arkadaşlar fırın tepsimize yerleştiriyoruz. Üzerlerine yumurta sarısı süreceğiz. Evet, çöreklerimiz şu anda hepsini dizdim güzelce ve üzerine yumurta sarıları sürüyorum. Yumurta sarısını böyle sürdükten sonra her tarafını üzerleri kızarana kadar yüz seksen derecede ya da iki yüz derecede pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, haşhaşlı çöreğimiz hazır. Böyle güzel üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Ondan sonra afiyet olsun herkese.